Ben Kanuni Sultan Süleyman'ı seçelim diyorum.
Evet, bence de.
Değil mi?
Yavuz Sultan Selim de olabilir.
Olabilir.
Arkadaşlar bakın. Bu seçme işini hemen yapmazsak çalışıp sunum hazırlamaya zaman kalmayacak.
Evet.
Haklısın. Tamam işte Kanuni olsun, değil mi?
Beni bozmaz.
Arkadaşlar inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum.
Ne oldu?
Kantine giden var mı aranızda?
Yok.
Nebahat Hoca hamburger, cips, kola her şeyi yasaklamış. Sadece su, meyve ve bitki çayları satılıyor.
Ne bu ya?
Nasıl ya? Neden?
Verimi düşürüyormuş. Hı? Beynimizi yiyecek içecekle oyalamayacakmışız.
Hadi canım. Yok artık, daha neler.
Aa, ya teneffüse çıkalı daha 2 dakika oldu ya. Teyzem hakikaten ölçüyü kaçırdı. E kalkın gidelim
Hadi gidelim bari.
Hadi gidelim o zaman.
Yok burada. Bu yer fıstığı nereye sakladı bunu?
Sen sınıfta ne arıyorsun? Bahçede yapılacak o kadar iş var. Çabuk işinin başına. Bırak. Aman be.
Bence bunu böyle yapma.
Hayır.
Yapma bence.
şunu, Şunu. Olmaz ya. Tamam o zaman ne yapacağız? Tamam göster. Tamam. O da tamam.
İyi günler arkadaşlar. Buyurun oturun.
Bu da bitti. Bir bakayım ben.
Aa, ne bu haliniz? Yüzünüzden düşen bin parça.
Sormayın hocam ya. Moralimiz çok bozuk.
Ne oldu ki?
Okulda olanlardan haberiniz yok mu?
Dün boş günümdü biliyorsunuz. Bugün de ilk dersim size olduğu için az önce geldim. Ne oldu?
Öğretmenim, haftaya seviye sınavı olacakmış Türkiye genelinde.
Evet.
Nebahat Hoca tuvalette bile ders çalışmamızı istiyor.
Evet hocam ya.
Evet hocam.
Evet hocam ya. Evet, hep böyle oluyor.
Hocam ya.
Kantinde hamburger satışı bile durduruldu.
Of hocam ne yapacağız?
O niye?
Ya fast food yersek kafamız çalışmazmış.
Bak bu doğru işte.
Aman.
Zaten tarih ödevi yüzünden hiçbir dersimize çalışamadık.
Yani.
Evet çalışamadık.
Bu kadar şey
Bir sürü ödev vardı.
Evet ya evet. Teneffüsler bile 3 dakikaya düşürüldü hocam.
Biz de insanız.
Evet hocam 3 dakikada ne yapacağız?
Yemek yemeye mi gideceğiz? Ders mi çalışacağız? Tuvalete mi gideceğiz? Hangi birini yapacağız?
Ay, bir dakika çocuklar, bir dakika.
Ben hemen geliyorum.
Yaşasın.
Yaşa be.
Bence halledecek gibi. Oğlum inşallah.
Hiç merak etmeyin efendim. Bütün tedbirleri aldım. Çocuklar nefes almadan çalışıyorlar. Kesin birinci olacağız. Bilemediniz ikinci. Tabii efendim.
Nebahat Hanım. Ne demek oluyor bunlar? Burası esir kampı mı?
Tabii efendim. Ben sizi arayıp hemen bilgi vereceğim. Ne vardı?
Çocuklar bana yaptığınız her şeyi anlattı. Bütün bunlar ne demek oluyor?
Size hesap mı vereceğim?
Ben bu okulun öğretmeniysem bu yaptıklarınıza tepki göstermekte hakkım.
Ben de bu okulun müdürüysem istediğimi yaparım. Şimdi hemen odamdan çıkın. Yoksa olacaklardan sorumlu değilim. Hemen! Derhal!
Peki. Onu Milli Eğitim'e şikayet edeceğim.
Evet hocam.
Evet.
Bu saate kadar biz bile kaldınız.
Ama öğretmenim.
Aa Petek, bu sefer hiç savunma teyzeni.
Evet, hep aynı şeyi yapıyor ya.
Petek bu sefer fazla ileri gitti diyen sen değil miydin?
Evet ya, ileri gitmedi mi daha?
Canım onun bize yaptığı.
Neden şimdi böyle yapıyorsun?
Ya tamam tamam haklısınız.
Kesin şikayet edeceğim.
Evet.
Meslekten ihraç ettireceğim.
Yürü hocam.
Bravo hocam.
Evet hocam, doğru söylüyorsunuz.
Yok artık.
Haklısınız hocam.
Ya benim daha iyi bir fikrim var. Ona küçük bir ders verelim.
Bakın bu olur işte.
Yalnız Petek hiçbir şey söylemeyeceksin.
Söz.
Delikanlı, nedir planını anlat bakalım.
Bakın şimdi.
Çabuk anlat. 2 dakika sonra tekrar zil çalacak.
Tamam. Şimdi bakın.
Bak bu plan çok işe yarayacak, söyleyeyim size.
Ne yaptınız?
Her şey tamamdır. Belgin Hoca'yı bekliyoruz. Ama o da daha gelmedi.
Tamam biz başlayalım. Hadi kızlar göreyim sizi.
Evet.
Hazır mı her şey peki?
Ne oldu?
Hazır ya.
Gir.
Tamam.
Hocam günaydın.
Günaydın.
Biyoloji dersi için şunları alacaktık.
Alın alın.
Hocam iyi misiniz?
Neden?
Solgun görünüyorsunuz.
Yo.
Evet evet, yüzünüz sapsarı limon gibi.
Hadi ya.
Öğretmenim vallahi çok çok kötü görünüyorsunuz.
Ay.
Ya.
Aslında sabah kalktığımda da pek iyi hissetmiyordum.
Öğretmenim en iyisi gidin dinlenin bence.
Ay. Benim midem de bulanıyor zaten. Ay.
Göndermeyi başardık.
Ya teyzem zaten hastalık hastasıdır. Şimdi doktorun yolunu tutmuştur bile.
Petek üzülme. Sonuçta hasta değil, öyle değil mi?
Ya evet de.
Ya Özer, Milli Eğitim aradın mı?
Müfettiş birazdan burada olur.
Ya Belgin öğretmen okula geldi mi acaba?
Ben gidip bir bakayım.
İyi olur.
Müfettiş geliyor.
Hadi.
Gelin bu taraftan müfettiş bey. Buyurun müfettiş bey, buyurun. Bakın, bakın gördünüz mü işte.
Ay hocam. Ay dayanamıyorum. Ay hocam. Hocam. Hocam.
Ama bu imkansız.
Ay ayaklarım.
Hangi çağda yaşıyor? Gördüm de böylesini görmedim. Şaka mı bu?
Hayır efendim.
Hayır.
Müdür hanım koridorda koşmamamız için böyle bir önlem aldı.
Yok daha neler.
Evet hocam.
Ya bakın ayaklarımızı bağladılar işte.
Kangren oldum.
Ay,
İnanır mısınız? Her yere birlikte gidiyoruz. Böyle.
Biberde bulunup hayvan hücresinde bulunmayan organel hangisidir? A. Sentrozom. B. Kloroplast. C. Ribozom. D. Mitokondri. Evet, cevap verin. Doğru cevabı bilen... Hı? Kas kafalar. A şıkkı doğru. Sentrozom. Neymiş?
Sentrozom.
Evet, diğer soruya geçiyorum. Aşağıdaki organel ve görevlerinden hangisi yanlıştır? A. Ribozom protein sentezi. B. Mitokondri enerji üretimi. C. Lizozom besin üretimi. D. Endoplazmik retikulum madde iletimi. Kim yanıt verecek?
Ya iyi de bize bunları öğretmediniz ki.
Ha, merak edip öğrenseydiniz canım.
Hoca hanım ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Böyle ders mi işlenir?
Olur mu böyle
Burası toplama kampı mı?
Haklısınız efendim ama okul müdüremiz sert teknik yöntemi diye bir teknik geliştirdi. Çocuklar böyle daha iyi anlıyorlar dedi. Biz tüm öğretmenler bu yöntemi deniyoruz.
Çocukların tuvaletlerine asılan ders notları doğru mu?
Doğru efendim.
Doğru.
Ya orada bile çalışmamız isteniyor.
Aa, bu affedilemez. Söyler misiniz bana Nebahat Hanım neredeler?
Rahatsızlandı gitti efendim.
Öyle şey olmaz.
Evet.
Derhal çağırtın onu bana. Derhal.
Siz buyurun müdür hanımın odasına. Ben kendisine ulaşmaya çalışacağım.
Ya çok ileri gitmiyor muyuz?
Petek teyzen diye koruma. Hak etmedim yani.
Evet ya.
Süper oldu.